İşte Hazreti Ömer radıyallahu anh diyor ki, ya Resulallah bana öyle bir şey öğret ki hayatımda yaşayayım, uygulayayım, o uyguladığım şey beni zinde tutsun. Bütün kötülüklerden alıkoysun, uzaklaştırsın, bununla da kalmasın, beni cennete yaklaştırsın. Diyor ki ya Ömer, vaktinde kılınan namazdan daha önemli bir şey yok. Yok mu ya Resulallah başka söyleyeceğiniz bir şey? Hayır ya Ömer. Hazreti Ömer diyor ki bunu ben öğrendikten sonra kıymetli dostlar, öğrendikten sonra ikinci halife olduğunda, vazifeye geldiğinde atayacağı valilerini toplamış. Toplantı yapıyor. İl il atayacağı valilerine şunu söylüyor. Diyor ki sizin birinci vazifeniz, gittiğiniz yerlerde yapacağınız birinci vazifeniz vaktinde kılacağınız namazlardır. Neden? Parantez açıyor. Namazını ihmal eden hayatında her şeyi ihmal eder. Görüyor musunuz bağlantıyı? Namazını ihmal eden hayatında, devletindeki, görevindeki, iş yerindeki her şeyini ihmal eder. Ekliyor. Dikkat buyurun. Devam ediyor. Namazından çalan da hayatında her şeyden çalar. Çok enteresan bir tespit. Namaz kıldığına dikkat edin ama namaz kılıyor diye de ona iş vermeyin. Onun bir namazını bir gözden geçirin. O değil mi ki feveylül lil musallin ellezîne hum an salatihim sâhûn. Yazıklar olsun o namazı kılanlara. Allah muhafaza. Namaz kılmayanlara yazıklar olsun diye başlamıyor ayet. Yazıklar olsun o namazı kılanlara. Niye? Namazdan çaldıkları için. Namazı gerçek manada ihlasla, samimiyetle, tadili erkanına uygun bir şekilde kılmadıklarından dolayı yazıklar olsun diyor. Onun için Hazreti Ömer'in özellikle bugün bizim toplum olarak muzdarip olduğumuz Cuma'ya gidenlerin oranı sizde kaçtır? Efendim? %38. 5 vakiti kılanların sayısı kaçtır? %4,5. %4,5 5 vakit namazı kılanlara. Demek Hazreti Ömer olsaydı bir de namazı hakkıyla kılanların istatistiğini yapsak, Onun için Hazreti Ömer'in ilk göreve geldiği zaman halife seçimindeki dikkat ettiği şey, o adamın önce namazını DNA testini alıyor. Tabiri caizse bütün raporunu çıkarıyor. Bu adamla ben ortaklık yapacaksam, bu adamı ben bir yere idareci olarak atayacaksam, namazını kılıyor mu kılmıyor mu demiyor. Namazını nasıl kılıyor? Bugün namazlarımızı gözden geçirmek durumundayız ki, ticaretteki dürüstlüğümüz, sokaktaki dürüstlüğümüz, hangi şekilde nerede bir vazife aldığımız zaman duruşumuz, namazdaki duruşumuzu koruyabiliyor muyuz, koruyamıyor muyuz? Onun için Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, müezzin hocamız da farz namazdan sonra 3 defa estağfurullah dedi. Efendimizin sünnetidir. Namaz kıldıktan sonra estağfurullah, estağfurullah. Sahabi kiram şaşırıyor. Ya Resulallah, kötü bir şey mi yaptık? Namaz kıldık ya. Namaz kıldık, namazın ardından estağfurullah çekiyorsunuz. Hani insan böyle kötü bir şey yapar, estağfurullah der. Namaz kıldık. Efendimiz diyor ki, hakkıyla kılamadığımız namaza estağfurullah. Namaza estağfurullah diyen bir peygamberin ümmeti olarak biz bu işin içerisinden nasıl çıkacağız?